Merhaba arkadaşlar, yine Kuşadası Davutlar'dayız, merkezdeyiz. Bu tek başına bir villadır, bodrumu da var. Fiyatı iki milyon beş yüz bin Türk lirası. An itibariyle fiyatı iki milyon beş yüz bin Türk lirasıdır. Ortak havuzludur. Her evin e, otoparkı var. Evin bahçesine kadar araç gelebiliyor. Şimdi biz evimize bakalım. Bodrumu da var dedik. Aidatlar henüz belli değil. Oldukça geniş peyzaj alanları var. Her evin kendisine ait bahçesi de tasarlanmış. Burası havuz başı ama buralar bu evin bahçesi. Buralar bu evin bahçesi arkadaşlar. Bu altta da bodrumun aydınlatma, aydınlatmaları var. Altta bodrum aydınlatmaları var. Ve böyle gel. Gel Can. Burası da bu evin bahçesi. Arada bitkilerle bahçeyi ayrıştırmışlar. Evet, gel şimdi. Bahçemiz burası. Muhtemelen bu da bu evin araç park yeri. Burada da yol var. Diğer evlere gidiyor. Evet. Gel şimdi şurada dur. Bir de bu cepheden gösterelim. iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Bu evimizin değeri arkadaşlar. Yeni sıfır yapılardır. Enerji kimlik belgesi var. Dış cephe çalışması iyi yapılmış. Bölgede şu anda en uygun fiyatlı evlerden diyebilirim. Böyle bir daha dolaşalım. Çelik kapı burada, girişi burada. Üste çıkmalar var. Binanın dış cephesine granit kaplama yapmışlar. Buralar anterasit sıvayla yapmışlar. Enerji kimlik belgesi var. Enerji kimlik belgesi nedir? Soğuk sıcak iklimlendirme anlamında. Evet. Bunlar panjurları eksik, henüz takılmamış. Onlar takılacak. Ee, kaloriferin altyapısı var. Ve biz buradan bir girelim. Bir salona, mutfağı özetleyelim size. iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Henüz bitmedi. Bitmek üzeredir. Gergi tavanlar eksik. O mutfak tarafında gergi tavanlar eksik. O gergi tavanlar takılacak. Burası oturma salonu. Mutfağı biraz büyük tutmaya çalışmışlar. Evet. Salonumuz burası. Sevgili arkadaşlar, yerde de beyaz granitler, evde beyaz renkler kullanılmaya çalışılmış. Mutfak oldukça güzel, geniş bir mutfak. Bura bir ada mutfağı andırıyor. Bir sehpa yapmışlar buraya. Mutfağımız da burası arkadaşlar. Burası buzdolabı, ocak, evye, bulaşık makinesi. Burada da bir servis masası yapmışlar. Mutfağımız bu. Çelik kapıdan geliyoruz, böyle salonumuza giriyoruz. Dilersen geç, oradan nasıl gözüküyor onu da gösterelim.
Evet, altta da bodrum var. Bodrumu da hemen göstereceğiz. Üstte de üç oda, iki banyo var. iki milyon beş yüz bin Türk lirası Aydın Kuşadası Davutlar'da size tek başına müstakil bir ev sunmaya çalışıyoruz. Ve hemen ne yapalım? Bodrumu da gösterelim. Ondan sonra bodrum bittikten sonra en üst kata çıkacağız. Bu alanı da çok amaçlı kullanabiliriz. Spor salonu olur. Değişik değişik tasarımlar oluşabilir burada. Evet, burada iki bölme daha var. Gel. Bir bölme de burası. Evet, bu bölmeyi de gösterdik. Burada da bir bölme var. Bodrumu da özetlemeye çalıştık. İnsan içine girdikten sonra çok amaçlı kullanabilir. Şimdi bu tamamen yer seviyesinin altındadır. Ama bu bölgede şu an itibariyle bildiğimiz kadarıyla tek başına müstakil bu fiyatlara bulamıyoruz arkadaşlar. En uygun diyebiliriz buna. Ve şimdi en üst kata çıkıyoruz. İki katlı ama bodrum da var. Heh. Lavabomuz var, affedersin. Özür dilerim. Bu lavabo daha böyle merdiven altında değil, biraz daha rahat bir lavabo. Burada klozet var. Buraya bir evye gelecek. Lavabomuzu gösterdik. Çelik kapımız da bembeyaz. Beyaz renkler tercih edilmiş. iki bin beş yüz, iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Ve şimdi son katımıza çıktık. Evet. Ta geç oraya. Evet, merdiven kovası da böyle. Burada da aydınlatmalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak pencereler bırakmışlar. Ve bu birinin kafasına düşebilir. Aha. Şimdi geldik banyomuza. Bir tane banyomuz burada. Bu evin fiyatı iki milyon beş yüz bin T L. Yeni sıfır yapı müstakil bir ev. Duşakabin burada, Hilton dolap. Çamaşır makinesi oraya gelecek. Klozetimiz burada. iki milyon beş yüz Kuşadası Davutlar'da. Ve döndük. Burada bir odamız var. Yerler parke. Eksikler var. Korkuluklar takılacak. Oda bir. Bodrum'daki odaları da sayarsak çok oda olur. Ama orayı bodrum varsaymak ya da bodrum bilmek daha faydalıdır. Burası da ikinci oda. Evet. İkinci oda arkadaşlar. Yani şu, bu tanıtımlar info olarak olur. Bu ev güzel. Gelirsiniz. Yanında da evler var. Birkaç ev gösteririz size. Bu da ikinci oda ve üçüncü odamız ebeveyn banyolu oda. Önünde de balkonu var. Bu da üçüncü odamız.
Üçüncü odamız da güzel. Önünde de güzel bir balkon var. İçinde de bir banyo var. Gel canım benim. Evet. Bu buranın banyosu. Şuraya geçer misin? Bu Hilton dolabı da göster. Evet. Burası da Hilton dolap. Burayı da gösterdik. Kapı arkada kalıyor. O yüzden zorlanırız diye. Ve geldik arkadaşlar. Bunun önündeki balkonu gösterelim. Şuradan balkonumuzu da gösterelim. Korkuluklar henüz takılmamış. Eksikler var. Bilginiz olsun. Tanıttığımız ev bu arkadaşlar. Aydın Kuşadası'nda iki milyon beş yüz bin T L bu evimiz. Umarım faydalı oldu. Saygılar, hürmetler, iyi günler diliyorum.